Bir peygamber öğreniyorum. Hazreti Musa ve Hazreti Harun peygamberler. Hazreti Musa ulul azim olan 5 peygamberden birisidir. Allah kendisiyle ağaç vasıtasıyla konuştuğu için Kelimullah, Allah'ın konuştuğu kişi denilmiştir. İsrailoğulları soyundan gelir. Firavun'la mücadele etmiştir. Firavun İsrailoğullarına zulmediyor, erkek çocuklarını öldürüyordu. Hazreti Musa'nın annesi gizlice doğum yapıp Allah'ın vahyetmesiyle oğlunu bir sandığa koyarak Nil nehrine bıraktı. Çocuğu Firavun'un karısına getirdiler. Hazreti Musa'ya bir şey yapmadılar. Süt annesi olarak annesinin kucağında Firavun'un sarayında büyüdü. Gençlik çağına gelince hata ile bir Mısırlıyı öldürmüştür. Medyen şehrine giderek orada evlenmiş ve 10 yıl kalmıştır. Mısır'a dönerken Sina bölgesinde Tuva Vadisi'nde Allah onu peygamber olarak seçip kardeşi Harun'a da peygamberlik vererek kendisine yardımcı yapmış, 2 tane de mucize vermiştir. İlahlık taslayan Firavun'u tek olan Allah'a inanmaya davet etmiş. O da reddederek Hazreti Musa'yı tehdit etmiştir. Sihirbazlarıyla yarışmasını istemiştir. Hazreti Musa sihirbazlarla yarışmış, onları yenmiş, sihirbazlar Allah'a iman etmiştir. Hazreti Musa'nın yaptığının bir sihir olmadığını, bir mucize olduğunu anlamışlar ve Allah'a iman etmişlerdir. Hazreti Musa Firavun tarafından zulmedilen halkını alıp Filistin'e götürmek istemiş, Firavun buna izin vermemiştir. Bir gece halkını alıp Filistin'e doğru yola çıkmış, sabah vakti Firavun askerleriyle peşine düşüp Kızıldeniz'de yakalamıştır. Allah Hazreti Musa'ya asasıyla denize vurmasını istemiş, deniz ikiye yarılıp yol açılmış, İsrailoğulları o yoldan geçmişlerdir. Firavun ve askerleri de bu yoldan geçmek istemiş, denizin ortasına gelince deniz kavuşmuş, Firavun boğulmak üzereyken iman etmiş, Allah imanını kabul etmemiştir. Hazreti Musa yerine kardeşi Hazreti Harun'u bırakarak Allah'tan emirler almak üzere Sina bölgesinde Tur Dağı'na gitmiş, içinde 10 emrin de bulunduğu levhalarla dönmüştür. Döndüğünde halkını Samiri tarafından yapılan buzağıya taparken bulmuş, kardeşi Hazreti Harun'a kızmış, buzağıyı yakıp Samiri'yi de oradan kovmuştur. Yüce Allah Hazreti Musa'ya Tevrat kitabını vahyetmiştir. Hazreti Musa çölde susayan halkına asasıyla taşa vurmuş ve 12 pınar fışkırmıştır. Allah İsrailoğullarına bıldırcın eti ve kudret helvası göndermiştir. Hazreti Musa Filistin'e giremeden yolda vefat etmiştir.
Hz. Musa'ya verilen mucizeler. Asasını, değneğini yere bırakınca yılan olması, elini koynuna sokup çıkarınca bembeyaz olması, asasını Allah'ın emriyle denize vurunca Allah'ın izniyle denizin ikiye yarılıp ortasından yol açılması, yine denize vurunca denizin tekrar eski haline gelmesi, asasını taşa vurunca oradan Allah'ın izniyle 12 pınar fışkırması, Allah'ın İsrailoğullarına bıldırcın ve kudret helvası göndermesi, Firavun Hazreti Musa'nın davetini ve isteklerini kabul etmeyince Allah'ın Mısırlılara tufan, çekirge, haşerat, kurbağa ve kan gibi musibetler göndermesi. Konuyla ilgili altın standartımız, bu konuyu iyi kavrayan bir öğrenci Hazreti Musa'nın hayatını ana hatlarıyla bilir. Hazreti Musa ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Firavun'la mücadele etmiştir. Doğru. B. Allah mucizeler vermiştir. Doğru. D şıkkı kardeşi Harun peygamberdir. Doğru. C şıkkı annesi Hazreti Meryem'dir. Kur'an-ı Kerim'de annesinin adının Meryem olduğu ile ilgili bir ifade yoktur. Hazreti Meryem, Hazreti İsa'nın annesidir. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır diyoruz.